Efendim herkese merhabalar. Bugün sizlere Akdeniz bölgesinde yetişen dikenli incir faydalarını ve zararlarını anlatacağız. Ayrıyeten nasıl soyup nasıl doğrandığını ve nasıl tüketmesi gerektiğini A'dan Z'ye her şekilde sizlere anlatacağız. Umarım sizler de izlerken dinlerken keyif alırsınız. İyi seyirler. Dikenli incir diğer adıyla Hint inciri ya da Frank inciri kaktüs familyasından bir bitkinin meyvesidir. Akdeniz iklimine sahip bölgelerde yetişen bu meyve genellikle yaz aylarında olgunlaşır ve tatlı bir lezzete sahiptir. Dikenli incir zengin besin içeriği ve sağlık faydaları ile dikkat çeker. Dikenli incir birçok faydası mevcuttur. Antioksidan kaynağıdır. Dikenli incir yüksek oranda antioksidan içerir. Bu maddeden vücutta serbest radikallerle savaşarak hücrelere zarar görmesini engeller ve yaşlanmayı yavaşlatabilir. Antioksidan aylarca kalp sağlığını korur ve kanser riskini azaltır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Ayrıyeten sindirim sistemini iyi gelir. Sabahları aç karnına ikişer adet yenildiği zaman kabızlığı tamamıyla çözer. Kan şekerini düzenler. Cilt sağlığını destekler. Kemik sağlığını korur. Enerji verir ve sizi dinamik yapar. Bu meyvenin dikenleri çok olduğundan dolayı bunları güzel bir şekilde, dikkatli bir şekilde soymak lazım. Soymadan önceden güzel bir şekilde eldiven takıp öylece soymak lazım. Eğer eldiven takmasanız cildinize her türlü diken batması olanağı çok yüksek olacaktır. O yüzden eldiven takıp da soyarsanız güzel bir şekilde güzel randıman almış olursunuz. Eldivenleri soyup taktıktan sonra güzel bir şekilde soyduktan sonra yeniden bir sudan geçirirseniz üzerinde kalıntı olabileceğinden su yoluyla bunu giderebilirsiniz. Bu meyvenin en büyük güzelliği soğuk suyun içerisinde soğuduktan sonra yaz aylarında keyifli bir hal alır. Bizler ise içerisine buz atıp soğuk suda beklettikten sonra güzel bir şekilde dilimleri veya ısırarak da yenilebilir.
Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız ve daha güzel nasıl tüketilebilir ibaresinden yola çıkaraktan yorumlar kısmında yorumlara yer verirseniz, anlatırsanız sevinirim. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.